Barış abi, Kemal'den Paranoya'yı dinledin mi hiç? Bir gün yayında söylüyordu.
Ne? Yo.
Paranoya. Kendine müzisyen Paranoya yazsana harbiden bir dinleyelim ya.
Barış sana da yapalım bir şey be böyle.
Bu mu?
Şarkı.
Ya evet, evet abi ya.
Gel.
Aykoslar yakılsın.
Biliyorsunuz.
Full mühendislik şeyin zaten gel.
Sürçülisan affola.
Çok bebek gibi bir söylemiş yani harbiden.
Bana bir baktı, beni bir gördü, beni bir süzdü, bana sokuldu.
Ay.
Bu da demek ki, bu da demek ki, ne demekti
Sesi
Mikrofonun kal
ki, ne demekti ki?
fullledim ben A F K.
Mikrofonu kaliteli bu arada.
Soruyu sordum, ona ne sordum, soruyu sordum.
Evet.
Sen bana mı baktın, beni mi gördün, beni mi süzdün, elimi tuttun, yanıma geldin, belimi kırdın, sesimi duydun.
Otomatikman kafa sallanıyor abi.
Bak bak
Biz Vural bu arada her söylediğini açma diyenler var da biz yayın dışında <laughs> hep böyle bir linkleşiyoruz arkadaşlar.
<chuckles> Vallahi arkadaşlar harbiden öyle ama bu çok güzel ya, dinleyin ya.
<laughs> Yani bunu gördüm, bunu biliyorum.
haline kül oldum değil mi?
O gelişleri geliyor şimdi.
Eridin. Bana mı baktın, beni mi gördün, bunu mu gördün, beni mi sevdin, beni mi öptün, bana mı sordun, elimi yaktın. Vah vah halime, emin olur Sami. Biri mi vardı, biri mi gördü?
Oğlum biz de eskilerdeniz lan. Şşt, alo.
Soruyu sordu.
Burak bilir gitti biz festivalleri.
Soru mu sordu? Soru mu sordu? Bana mı sordu?
Ah be.
Vah vah halime.
Ben en son Şebnem Ferah konserine gittim. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Doğum günümde bak o. Ben de hatırlamışım.
Evet evet koma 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 olmuştum. Komalık olduydum.
Sözüm sana. Kulun oldum, köpek oldum, biri mi gördü halimi? Biri mi vurdu, biri mi bozdu bu dengemi?
Çok iyi gidiyor ha buralara.
Abi.
İyi bu arada, iyi bu arada.
İyi, bayağı iyi.
Bir an olsun gülmedim. Beni bir durdur, beni bir durdur, beni bir durdur. Wow! Dilimi durdur, sesimi durdur, bana bir doktor. Ay.
Bayağı iyi bu arada.
Yaşandı mı
Aa, çok güzeldi be. Tüylerim diken diken tekrardan. Dinliyorum arada.
Barış bak sana da gel kayıt yapalım bak. Gel.
İyi, iyi.
Bak elinde ses mühendisi var, gel kullan.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu tarz müzikleri böyle fazla ka- kafanız almıyor olabilir ama e, Türkiye'de evet rap değer görülmemiş bir konumdaydı. Şu an çok fazla değer görüyor. Şu an fazlanın da fazlasını değer görüyor. Hatta rap'in içinden geçip çıktılar. Farklı farklı bir tane türe geçirdiler. Ama aslında böyle güzel müzikler de var. Böyle müzik, güzel müzik tarzlar, müzik tarzları da var. Aslında bir, bir- bizimkileri bir algıyı bir açsa çok, evet, çok, evet, Hayko Cepkin de zaten on numara beş yıldız bir insan.
Evet evet bu parça çok özel aslında abi. Yani çok bence çok farklı bir parça yani bu arada.
Ama bir sürü şey var yani, dalga, dalga uçuyoruz dalga, hadi o Gucci Prada, yeah, Mercedes, Mercedes o i sekiz la ya da ne bileyim işte şey o fotoğraf çekilmeye gittim bana güldü ama ben gülmedim ama selfie falan.
Batı Flex'in arka kafana sıkarım lan.
Aslında bir sürü bir sürü güzel şey var aslında.
Hayda.
Sadece birazcık e, şey yapmamız lazım, açmamız lazım. Ben benim müzik zevkim çok mix bir şey yani. İnanamadığınız kadar e, bende fazla bir müzikler var. Benim bir tane gizli playlistim var. Onun aman Allah'ım yani kim ararsanız var yani, anladın mı?
Ay.
Yani Bluetooth kadar olmasa da
Dolu kadehi ters tut.
Yok yok yok. Bu arada fazlası var aslında da neyse <laughs> açmayayım
Perde yarala.
ha, gerek yok, gerek yok.
lazım.
Yani şu an sadece bizde bir, tek bir kitle var ki hayır ben bu müziği dinliyorum. Rap şu an trend ama aslında bir, bir tane daha var yani. Anladın mı? Daha çok şey var. Hadi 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 hadi. Go go go
Bu arada
O zaman let's go.
go go.
bizim